İnsan hücreler topluluğudur. Her çeşitlilikte 30 trilyon hücre. Kıyaslayacak olursak dünyadaki nüfus 7 milyar. Hücreler doğar, büyür, beslenir, kirlenir, arınır, yaşlanır ve ölür. Her şey insanlardaki gibi, neredeyse insanlar gibi. Olağanüstü organize durumda. Ne var ki kimse bu etkileşiminin nasıl kurgulandığını bilmemekte. Bir hayat programının varlığı söz konusu olabilir. Bilgisayardaki işletim sistemi gibi. Sonuç itibariyle o insanın her hücresinde mevcut DNA'sında kayıtlı olmalı. Ayrıntılar hala belirsiz ve uzun sürede öyle kalacağı aşikar. Ama artık biz biliyoruz. Hücrenin hayat programını olumsuz etkileyen faktörleri biliyoruz. Kısa süreli yıkımlar hastalıklardır. Olumsuz etkilerin uzun sürmesi durumunda erken yaşlanma sonucunu görüyoruz. Bu durumda insan şimdi görülenden çok daha geç yaşlanması gerekmektedir. Erken yaşlanmadaki sebeplerden biri kronik intoksikasyondur. Hücrelerin her gün zehirlenmesi, çevremizin ve hayat tarzımızın kaçınılmaz sonucu. Hücre böyle bir şeye hazır değil. O zorlanmakta ve artık bertaraf edememekte bunları. Doğa böyle bir hayatı öngörmüyordu ve buna hazırlanmıyordu. Toksinler hücreye hücum etmektedir. İçine sızarak canlılığı azaltıyor, işlevlerini ve diğer hücrelerle olan etkileşimlerini bozuyor. Böylece hastalıklar baş gösteriyor. Devamı daha vahim. Bazı toksinler daha derine nüfuz ederek hücrenin kodlarını ve onun kendini tazeleme, yenileme ve hayatı devam etme yetisini bozmaktadır. Böylece yaşlanma baş gösteriyor. Bu hücreye bir şekilde yardım edilebilir mi? Destekleyerek onun ihtiyacı olanları ona temin etmek, yani genetik olarak yakın olanları ona vermek. Bu kadar yavaşlatılmak istenen şeyi yavaşlatabilir miyiz? Peki hiç düşündünüz mü? Neden deniz bizi o kadar cezbetmektedir? Neden bu ihtiyaç? Yılda bir kere bile olsa orada kalmak, dokunmak, toparlanmak, enerjiyle dolmak. Çünkü tüm canlılar oradan türemiştir. İhtiyacımız olan her şeyin denizde mevcut olduğu görülmektedir. Hayat programının ta kendisi, hayatın beşiği deniz olması tesadüf değil. Böylece bu programı zaman zaman yenilemek gerek. Örneğin bilgisayarımızdaki işletim programını yenilediğimiz gibi. Biz bu programı ayrıştırarak muhafaza etmeyi öğrendik. Biz benzersiz bir ürün geliştirdik. Benzersizliği sadece içerdiği mikro ve makro elementlerin toplamı ve probiyotikler ile vitaminlerin harika kombinasyonunda olmayan bir biyolojik kompleksi. Biz hücredeki içeriği dokunulmamış ve bozulmamış haliyle muhafaza eden bir teknoloji geliştirdik. Hayatın azami şekilde özümsenmesi için sadece zarı ayrıştırarak doğa her şeyi kendisi yapmış. Biz sadece temin etmeye gayret ettik.
Gerekli olan her şeyi bedeniniz kendisi alacak. Vertara Jel, bedeninizi besleyen ve arındıran inovatif ürün. Geleceğin ürünü. Deneyin. Bazı şeyleri ertelememek daha iyidir.